Tuzla'ya hoş geldiniz diyorum. Yedincisini düzenlemiş olduğumuz satranç turnuvamız gerçekten sizlerle beraber onurlandı. Satranç turnuvalarımızı inşallah bunu kesintisiz bir şekilde devam ettireceğiz. Bence sanki böyle bir vezir önünden böyle hani vezir gambit mi derler? Vezir gambit mi yapsak, ne dersin? Bir üstatla oyun oynamak çok kolay değildir herhalde.
Estağfurullah canım.
Bu oyuna hep düşüyorum biliyor musunuz?
Evet. Ama güzel başladınız.
<laughs> Rica ederim, teşekkür ederim. Ya, yani kaç hamlede dayanırım diye korkuyorum. Evet, bence bu konuda birazcık daha şeye geçelim. Sizinle bir Chess Master'la bu kadar oynanır arkadaşlar. Bundan sonra Chess Master'la daha fazla oynamak biraz ayıp olur. Ben burada bırakayım.
Çok onore oldum. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Burada terk etmekte fayda var.
Beraber yapalım. Bence güzel bir oyun oldu.
Pekala.
Dostluk kazansın.
<laughs> Tamam.
Tebrik ederim.
<laughs> Tamam.
Sağ olun.
Tuzla 7. Satranç Şampiyonası'ndayız ve bugün ilk hamleyi yaparak da başlattık. İnşallah bunun devamını da yapacağız. Satrançın gençlerimiz arasında, çocuklarımız arasında yayılmasını çok istiyoruz ve bunun da en çok oynanan oyunlardan birisi olmasını istiyoruz. Çünkü çocuklarımızın hem zihinsel hem de bedensel gelişimleri, bizim için sosyal gelişimleri çok kıymetli. Hem sosyalleşmek hem de kendilerini sınamaları, kendileri denemeleri için hem hamleleriyle aslında sabrını da, stratejisini de, derin düşüncesini de en iyi şekilde sınayabildikleri bir oyunla biz gençlerimizin gelecekteki yapacağı hangi meslek olursa olsun, yapacakları hayatında karşılaşacakları hangi problem olursa olsun stratejik düşünmeyi ve ona göre de daha analitik düşünmeyi geliştirecek olan oyunların gençlerimiz arasında yayılmasını arzu ediyoruz. Satrançta da böyle bir önemli bir özellik gördüğümüz için Tuzla Belediyesi olarak birlikte, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte, Satranç Federasyonu ile birlikte güzel bir organizasyon yapıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gençlerimize başarılar diliyorum. İnşallah daha nice güzel şampiyonalarda bütün Türkiye'deki chess master'ları biz burada ağırlamaktan mutluluk duyduğumuzu ifade ediyorum. Biraz önce bir oyun oynadık. Chess Master'ımızla beraber yapmış olduğumuz oyunda da kendilerine de sordum. Zamanında terk etmeyi bildim yenilmeden ve Türkiye'de çok büyük chess master'ların, uluslararası oyuncuların çıkması da artık bizim geleceğe dair çok önemli başarılarımız için hazır olduğumuzu da gösteriyor.
Satrançla ortaokulda tanıştık yani ama profesyonel düzeyde değil. Oğlumun daha çok ilgi duymasıyla lisanslı sporcu ilk oğlum oldu. Şimdi çocuğumuzun ilgi alanının devamında biz de ilgilenmemiz lazım ki o bir yere gelebilsin. O şekilde ilerledi bizim satranç serüvenimiz. O şekilde baba oldu, katılıyoruz. Sonuç ben kazandım. İyi geçti benim için. Yani spor olsun diye maksat zamanımızı boşa geçirmemek, böyle spor aktiviteleriyle geçirmek. Çocuğumuzu da bu şekilde yönlendirmek için örnek olmaya çalışıyoruz. Buraya ilk defa geliyoruz. Ya çoğu yere geldik. Burada da daha öncesinden de olmuş, duyduk. Bu belediyede çok teşekkür ediyoruz. Çok kapsamlı büyük bir turnuva yaptılar. Çocukların yanında da biz de katılma şansı bulduk yani. Biz de şans bulmuşken baba oğul katıldık. Bundan sonra da devamının olacağını söyledi başkan. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Satranca küçüklüğümden beri ilgim var. Turnuva geçmişim de bulunmaktadır. 1078 UK'deyim. En son geçen yıl İstanbul Erkek Lisesi'nde turnuvaya katıldım. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Rakiplerime başarılar dilerim. Ben uzun zamandır TSF İstanbul'u takip ediyorum etkinlik takvimimle ve bu Tuzla'yı gördüğümde çok mutlu oldum. Turnuvaya hemen başvurumu yaptım ve çok mutluyum şu anda burada olduğum için.
Kadıköy'den katılıyoruz. Kızım Öykü Karadeniz 9 yaş grubunda mücadele ediyoruz. Satrancı 2 yıldır oynuyor kızım. Başarılarına da okul başarılarına etkili olduğunu düşünüyoruz. Güzel bir organizasyon. Bütün arkadaşlarına başarılar diliyorum. Değişik illerden, çevre illerden de gelenler var. Bu da organizasyonun ne kadar büyük olduğunu ve kaliteli olduğunu gösteriyor.